Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç, yeni bir haftaya merhaba diyoruz. Pazartesi. Herkese iyi haftalar diliyorum öncelikle. Scottsville'deyiz yine. Ee, burada bugün yedi koşulu bir program var ama e, iki tane de bankomuz var. Bir alternatif bankomuz var görüntü itibariyle. Yedili plase çok zor. Herkese tavsiye ederim on iki elli beşte. Maiden bir koşuyla başlıyor. Dişi üç yaşlı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. Evet, on sekiz tane at var. Tabii iki tanesi bunların rezerv. Yalnız bunlar koşarsa dikkat, bunların A G F'lerine bakmak gerekir. on bir Boomer Girl. Kumalo'yla ilk atımız zaten bas bas bağırıyor. Hemen arkasından üç numaralı African Beat. O da e, bas bas bağırıyor arkadaşlar. on bir ve e, üç numaralı safkanlar ön planda. on iki numaralı Mias Athena. O da aynı şekilde e, on bir ve üçten hiçbir artı kalanı yanı yok. Küçük kuponlar da bu kadar yeter arkadaşlar. Bakın küçük kuponlar dediğim yani yedili plase zaten çok vermiyor. Ee, fazla da açılmanın anlamı yok. on numaralı. Bunun ötesine geçtiğimiz zaman yeni atlardan To the Stars and Back. Ee, burada Lancaster Boomer denen bir Amerikan orijin var. Gavin Lerena biniyor on numara. Ee, ve beş numaralı Kitty Mo, Craig Zeki ile. O da Royal Mo yavrusu. Amerikan. Ee, o da Black Middle House'tan geliyor. Yani kısaca böyle burayı Amerikalılarla donattık. Hani çok da şey yapmasam da e, o konsepti. Yapacak bir şey yok. E, Amerikan atları iyi oluyor yani. O orijinler iyi oluyor arkadaşlar. on bir, üç, on iki ön planda, on ve beş arka planda. Evet, ikinci koşu şartlı üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Ee, burada banko atacağız. bir numara Icy Blast, Sean Vale ile banko atacağız arkadaşlar. Başlangıcımız banko. Bu safkan bunların çok ötesinde. Yani bir aksilik olmazsa tabii bilmediğimiz at şu mesela Avrupa yavrusu Yannakis. Gavin Lerena biniyor. Veya Ekürler. United States yavrusu bir tanesi şu. Navajo Nation. Yani bunlar kimse yapacak bir şey yok. Bu burada bir banko. İlk bankomuz bu. Üçüncü koşu şartlı üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Rengarenk böyle ekürlerin olduğu bir koşu. Ee, buraya biraz at yazacağız tabii ki. on iki numaradan başlayalım. Nelson Bey, e, Craig Zeki ile. on numaralı Winter Frolic.
Kagan da Melo. sekiz numaralı Main Defender. Burada Kumalo ile. beş numaralı Fibonacci Shanvale. Ekürisi on beş. sekiz, pardon beş ve on beş. yedi numaralı For Sure ve iki tane daha ekürisi onun yukarıda iki ve on bir. Bakıyorum yani fena değil bu ekürler. Yani bu yeşil ekürler iyi bayağı. Pathfork yavrusu falan var. altıncı yapmış ama önemli değil. Önemli değil. Onlar hiç önemli değil. Evet, yediyi baz aldık dedik. yedi, on bir ve iki. dokuz Jetbound Kahti. on dört Aberdeen Gavin Lerena. Siyah kürler arkadaşlar tam bir bilinmez ama Flying in the Flag var burada. dört ve biri de ilave edelim buraya. Burayı kapatmış gibi oluruz diye düşünüyorum. Evet. on iki, on, sekiz, beş ve on beş, iki, yedi, on bir. Ee, kırmızılar, yeşiller, dokuz, on dört, dört ve bir, e, siyahlar. Dördüncü koşu Maiden üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada bir alternatif bankomuz var. dokuz numaralı Power Star. Winneker'le alternatif banko. Arkadaşlar bunun artık kazanması lazım bu atın. Maiden'dan çıkartırlar herhalde. Ee, bilemiyorum tabii buradaki bu antrenörlerin yaptırımı nedir ne değildir. Maiden çıkacak at yani bu grupta bu gözüküyor. Tabii yukarıda iki tane iki numara ve üç numara var. Imaginable ee, burada ve This is what I mean, what it mean. Evet. This is what it means. Bu o demek. Hollywood Syndicate'in atı. Yani bilmiyorum o arkadaşlar. E, bu dokuz burada Power Star Alternatif Banko iki üç yazıyoruz bunları eğer banko atmazsak. dört numaralı Fleming Drum e, ve beş numaralı Trusova'da yazıyoruz. Yani iki üç dört beş yazıyoruz. dokuzun arkasına iki üç dört beş. E, ama varsa sizin atınız burada gözünüze kesin A G F oranına göre ilave edebilirsiniz. Ama burası en garantisi eğer at yazacaksak dokuz. Alternatif Banko'nun arkasına iki, üç, dört ve beş. Evet, beşinci koşu Maiden dişi üç yukarı İngilizler ve bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada banko var bir tane. E, Mythical Tune. dört numara Mythical Tune. Sean Vale ile banko. Banko arkadaşlar, banko. Bizim bankomuz bu.
Altıncı koşu handikap dışı üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da e, öncelik bir numara Fabulous. E, ilk atımız üç numaralı October Fair. Kegan de Melo, Silvano yavrusu kazanmış ama yapacak bir şey yok. Yani geliyor burada arka arka. dört numaralı Feeling Groovy Lengua ile Comfort Cliff yavrusu. dokuz numaralı Family Favorite Kumalo arkadaşlar. Evet ve buraya son olarak beş numarayı ilave ettik mi burayı kapatmış gibi olacağız. Alfabeti Thomas Göt'ten. Evet, burası bir, üç, dört, dokuz ve beş diyoruz. yedinci koşu handikap üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz elli metre. Burası e, zor bir ayak ama arkadaşlar e, A G F ilk üç A G F'den birinin geleceğini düşünüyoruz biz. A G F bir, A G F iki, A G F üç kimse. Şimdi burada biz altı numara Blazing Kiss Lengua ile ilk atımız bizim. Ee, evet, bir numaralı Aura Storm Craig Zeki. Bana göre bakın bu çıkabilir bir, iki, üç yani bu ilk üç attan bir tanesi geleceğini düşünüyorum. üç numaralı Bayview Express Serena Mutlu'yu. dokuz numaralı Exceeder Kegan Demelo, bu da olabilir. Bilemiyorum. Ee, on bir numaralı Release Me Muzi Yeni. yedi numaralı Cyber Time Kumalo. Burada iki numarayı da ilave edeceğiz buraya. Profesör Snape, Sean Vale, bu da çıkabilir. Arkadaşlar bak o kadar at verdik ama şimdi altı, bir, üç, dokuz, on bir, yedi ve iki dedik ama e, burada tekrar ediyorum ilk üç yani A G F bir, iki, üçler böyle hani yirmi üç, o A G F yirmi bir, yirmi üç, on sekiz falan oluyor ya. Hani o gruptan bir tanesi burada kazanacak arkadaşlar. Bizim düşüncemiz o yönde. Ee, burada on numaraya da bir bakarız yazılacak mı diye. Yani normalde baktığımız zaman üç tane tekimiz var aslında. dokuz numarayı da sayarsak. Evet. Böylece Scottsville ile ilgili görüşlerimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Bugün diğer e, Philadelphia ve Horseshoe Indianapolis var Amerika'da arkadaşlar. Güzel bir çalışma yaptık. Premium üyelik gerekiyor Amerika için. Red Car'ı izleyebilirsiniz. Şanlıurfa ve Bursa var. Şanlıurfa açık. Bursa için de e, premium üyelik gerekiyor bugün arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.